Merhaba, ben Necati Yasin Batır'ın ablası Ayşenur. Bugün ikinci mahkememiz görüldü ve serbest bırakıldı. Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyoruz. Denizli ili Saraylar Mahallesi on altı Ocak iki bin yirmi iki günü saat on altıda meydana gelen trafik kazasında şüpheli Mehmet Kılıç, sevk ve idaresinde olan araç ile yirmi dokuz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun yer işaretlemelerine uymama, alkollüyken karayollarında araç kullanma, aracın hızını, aracın teknik özelliğine, görüş, yol ve trafik durumunun gerektiği şartlara uydurmama, bölünmüş karayolunda karşıdan gelen trafiğin kullandığı şerit ve yol bölümlerine girme gibi kusurlu hareketleri nedeniyle ekmek parasını kurye olarak çıkartmaya çalışan kardeşim Necati Yasin Batır'a çarparak ölümüne sebep olmuştur. Yapılan keşif ve bilirkişi incelemesinde tamamen kusurlu olan Mehmet Kılıç sadece altmış yedi gün tutuklu kaldıktan sonra mahkemece tahliyesine karar verilmiştir. Sanığın suçunun bilinçli taksirle adam öldürme ve hatta olası kastla adam öldürme olması karşısında bu kadar kısa sürede tahliye edilmesi kamu vicdanını derinden yaralamaktadır. Mahkeme gerekçesinde sanığın tutuklu kaldığı süreyi ve dosyanın adli tıptan geç gelebileceğini gerekçe göstermiştir. Dosya belki birkaç ay içerisinde adli tıptan gelebilme ihtimali olmasına karşın kardeşim Necati Yasin Batır'ın ise hayata dönme ihtimali hiçbir şekilde bir daha geri gelmeyecek bulunmamaktadır.